Merhabalar, günaydın. Ege Televizyonu'nun Ege Finans programı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün Ege Finans'ın ilk bölümü içerisinde hafıza eğitmeni Abdülmuttalip Akın bizimle birlikte olacak. Ayrıca bir dünya şampiyonu Egecan Meriç bizimle birlikte olacak. Geçtiğimiz günler içerisinde gerçekleştirilen hafıza ve zihinsel matematiğe yönelik olarak bir yarışma gerçekleştirildi. Bu yarışmanın dünya düzeyin, dünya ölçeğinde gerçekleştirilen bu yarışmanın detayları nelerdi? Hem buna değinmeye çalışacağız hem de evet belki bu yarışmadan da yola çıkarak daha iyi bir belleğe sahip olabilmek için neler yapmalıyız? Bunu da detaylarını konuşmaya çalışacağız. İkinci bölümde Aydın Ziraat Odası Başkanı Rıza Posacı bizimle birlikte olacak. Başlıyoruz. Ege Finans'a hoş geldiniz. Evet sevgili seyirciler, bu bölümümüz içerisinde hafıza eğitmeni Abdülmuttalip Akın ve az önce de böyle söylediğim gibi bir dünya şampiyonu Egecan Meriç'le birlikteyiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Abdülmuttalip Bey. Egecan hoş geldin.
Hoş bulduk.
İzleyenlerimiz ilk defa bu program içerisinde e, küçük yaşta bir arkadaşımıza rastlıyorlar ama başarıya baktığımız zaman çok büyük bir başarıyla karşı karşıyayız. Ben önce tebrik etmek istiyorum seni.
Teşekkür ederim.
E, sohbet edeceğiz daha sonra, önce hocanla konuşmak istiyorum biraz.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde yine birlikteydik biz sizinle. E, yaptığınız eğitimlerden de yola çıkarak iş dünyasında beynimizi nasıl daha iyi kullanabiliriz, daha, da, nasıl daha iyi bir hafızaya sahip olabiliriz, bunun detayları üzerinde durmuştuk.
Evet.
Ve sizin de katılacağınız bir yarışmadan da söz etmiştik. Bu yarışma gerçekleşti. Hatta o günkü sohbetimiz içerisinde bir büyük iddiada da bulunmuştunuz.
<laughs> Evet, evet.
Bu yarışmadan ben bir dünya şampiyonu mutlaka çıkaracağım öğrencilerim arasından diye. İşte o da Egecan Meriç.
Evet.
Yarışmadan bahsedelim. Hiç bilmeyen izleyenlerimizi de bilgilendirmiş olalım.
Evet, gayet güzel. Biraz önce hemen bir şey söylediniz. Ona ilaveten şunu söyleyeyim.
Tamam.
Ee, ilk defa programımıza genç birisinin geldiğini söylediniz.
Evet.
Artık bundan sonra daha çok gelecektir. Bundan emin olun. Ee, inşallah biz de başarıya ulaştırdığımız öğrencilerin sayısını artırdıkça bu gibi sizin veya bir başka buna benzer programlara da ziyaretçi olarak katılırız diye düşünüyorum.
Memnuniyetle.
Ee, yarışmadan söz edelim. Yarışma e, uluslararası bir yarışmaydı. Daha önce Türkiye Hafıza Şampiyonası vardı.
Hı hı.
Melik Safi Duyar'ın düzenlediği bir yarışma. Ve Türkiye ayağında iki Türkiye şampiyonu çıkarttık. Ve e, bu şampiyonlarımızla Dünya Hafıza Şampiyonası'na katıldık. Dünya Hafıza Şampiyonası'na yirmi farklı ülkeden seksen dokuz e, yarışmacı katıldı ve bu seksen dokuz yarışmacı da kendi ülkelerinde tanınmış, dünya e, üzerinde herkes tarafından bilinen ve takip edilen kişiler. E, defalarca dünya birinciliği almış olan kişiler.
Hı hı.
Tabii ki biz e, yarışmamızda e, on iki yaş altı birinci olduk. E, ama bu bile müthiş bir başarı çünkü e, özellikle Hindistan'dan gelenlerin, İspanya'dan gelenlerin on iki yaş altı öğrencilerinde müthiş bir kapasite vardı. Ee, bunun sebebi de şuydu. Genelde bizim ülkede e, şey vardır, e, ilgi alanı çok fazladır. Ama bu yüzden e, her konuda da eksik kalınır.
Hı hı.
İşte ailelerimiz e, çok fazla kursa gönderir çocukları ama hepsinde egzersiz eksikliklerinden kaynaklanan sebeplerden dolayı başarısız olur. Bu da çocuğun özgüvenini kaybetmesine sebep oluyor. Şimdi oradan gelen e, öğrencilerle konuştuğumuzda e, belirli alana odaklanmışlar. Mesela bu alanlar nedir? Beyin eğitimleri.
Hı hı.
E, kişiler günde on iki yaş altı veya üzerindeki kişiler fark etmiyor. Günde altı saat yedi saat egzersiz yapıyorlar.
Hı hı.
Ve şu anda o çocukların yapabildiklerini yani e, tahmin etmek bile çok güç. O kadar inanılmaz şeyler yapıyorlar ki e, zihinsel olarak süper e, dereceye gelmişler. E, yarışmalarda derece yapmışlar. Artı on iki yaş altındaki bu çocuklar yetişkinlerin katıldığı yarışmada yetişkinlerden de derece aldılar.
Hı hı.
Yetişkinleri geçerek derece aldılar. E, on ayrı alan vardı. E, biz sadece bir alandan katıldık ve bir alandan e, şampiyon olduk.
Hı hı. Hı hı.
E, Hindistanlı üç dört tane öğrencilerimizden e, dört ayrı alanda dünya rekoru kırdılar.
Kırdılar. Hı hı.
Evet, dünya rekoru kırdılar. E, bu çok e, inanılmaz süper bir şey tabii ki ama bizim de güzel olan e, tarafımız şuydu. E, yirmi yıl sonra diyelim, on sekiz yıl sonra daha doğrusu Melik Safi Duyar'dan sonra Dünya Hafıza Şampiyonalarında uluslararası kategorilerde e, ikinci Türk unvanını taşıyoruz. Birincisi Melik Safi Duyar. on sekiz yıl sonra ilk defa bir Türk olarak biz dünya şampiyonluğunu aldık.
Şampiyonluğu. Evet.
Evet, e, bu da bizim için ekstra süper e, bir olaydı. Ve şimdiki hedefimizi de hemen söyleyelim. E, biraz erken söylüyoruz galiba ama bir alandan birinci çıkarttık, şampiyon çıkarttık.
Hı hı.
Bundan sonraki senelerde e, yine iddialı konuşuyorum. E, birçok alandan e, birinci çıkartmak için, şampiyon çıkartmak için elimizden geleni yapacağız. Ve İzmir'i de, Türkiye'yi de tüm dünyaya duyurmaya çalışacağız.